Bir beşerin e, gelin benim ben sizin efendiniz olacağım, siz de benim itaatimin altına gireceksiniz demesinin Allah-u Teala kesin bir küfür olduğunu açık bir şekilde söylüyor.
Peki Vedat, bizim geleneğimizde bu tür şeyler var mı?
Şimdi bizim geleneğimizde bu tür şeyler var mı? Çok <laughs> şimdi asıl mevzuya geliyoruz aslında yani. Geleneğimizde bu tür şeyler var. Bu ayetlere rağmen bu tür şeyler var. E, nasıl var? Şimdi biraz da ondan bahsedelim. Neler var daha doğrusu? Şimdi bakın e, burada kaynakları da gösterelim ki belki izleyenlerimiz e, yararlanırlar. Mürşit ve Mürit Hukuku Semerkant yayınlarından çıkmış bir kitap. Mehmet Ildırar isminde bir e, şahıs yazmış. Bir mürşide bağlanmak başlıklı e, bölümde yüz doksan ikinci sayfada şöyle söylüyor. Müridin kendisini şeyhe teslim etmesi, kendini Allah ve Resulüne te- teslim etmesi demektir. Şimdi az evvel biz Allah'a ve Resulüne teslim olmanın ne manaya geldiğini anladık. Ayetlere teslim olmakta değil mi? Çünkü Allah ayeti indirendir, Resul de tebliğ edendir. Bakın Nebi'ye teslim olmak diye bir şey asla yoktur. Resul'e teslim olmak vardır. Ama burada ne Nebi ne Resul, hiçbir şey değil. Mürşide teslim oluyorsun. O, bu teslim olmak da Allah'a ve Resulüne teslim olmaktır diyor. Çünkü şeyh olan kimse Resulullah'ın halifesidir. Resulullah'ın halifesi. Şimdi Resulullah'ın ne demek olduğunu herhalde bunlar tam olarak daha şey yapamamışlar. Anlayamamışlar. Resulullah Allah'ın elçisi demektir. Allah'tan ayetler alan kimseler demektir. Onun halifesi demek Allah'tan ayetler almaya devam eden kişi demektir. Onun yerine geçen kişi demektir. Resul ise Allah'ın halifesidir. Resul Allah'ın halifesi midir?
Asla böyle bir şey söz konusu. Bu mantık,
Halife nedir? Bir kimsenin yerine geçen kişi demektir. Resul ne zaman Allah'ın yerine geçti?
bu mantıkla zaten şeyh de Allah'ın halifesi olmuş oluyor.
Tabii zaten onu ona demeye getiriyorlar. Yeryüzündeki hiçbir beşer ister Resul olsun ister Nebi olsun Allah'ın halifesi değildir. Çünkü halife kelimesi haddi zatında bir kimsenin yerine geçen demektir. Allah'ın hiçbir şekilde halifesi yoktur. Çünkü Allah-u Teala hiçbir zaman tahtından inmeyecek ki halifesi olsun.
Evet.
Her zaman tahtında oturuyor.
Yönetim işini birine devretmiyor ki Allah.
E, tabii ki. Ee, ve mesela Allah-u Teala Adem Aleyhisselam yaratırken ben kendime halife yaratacağım demiyor. Ben yeryüzüne bir halife yaratacağım diyor.
Evet. İnni ca'ilun fil ardı halife.
Tabii bu, bu, bu ayetler de hep is, şey, istismar edilen ayetler. Allah'ın söylediğini söylemediği şekilde insanlara böyle anlatıp e, tamamen evet buraya kadar geliyor.
İşte buraya kadar geliyor işte.
Şu halde şeyhin elini tutan Resulullah'ın elini tutmuş gibi olur. Allah'a teslim olmuş demektir. Şeyhine teslim olan Allah'a teslim olmuş demektir. Müritler şeyhlerini tutup tövbe biat ederler.
Çünkü ashab da böyle yapmıştır. Şimdi o, onu, o konuya da şimdi birazdan geleceğiz. Resulullah Efendimiz'e geçmiş hayatlarına tövbe ederek biat etmişlerdir. Böyle bir şey hiçbir zaman yok Allah Resulü'nün hayatında. O konuya geleceğiz. Müridin, mürşidin elini tutması sünnet, sünneti Resulullah'tır. Bunu bilmeyen tasavvuftan nasipsizler, bu da nereden çıktı derler. Tasavvuftan nasipsizler. Meşayih mürşidi kamiller kavmi içinde enbiya gibidir.
Senden bahsediyor orada.
Yani nebi gibidirler onlar, peygamber gibidirler kavmin içerisinde.
Ama bunu tasavvuftan nasibi olmayanlar anlayamazlar diyor.
Müridin şeyhin elini alması e, manevi bir alışveriştir diyor. Manevi bir alışveriş. Şimdi e, bu tarz e, şeyler e, çok var. Bir bölüm daha okuyalım. Yine bu konuyla alakalı aslında çok fazla bölümler var da. Mesela kamil mürşidin elini tutmak Allah'ın kudret elini tutmaktır diyor adam. Şimdi <laughs> yani e,
Tövbe yarabbim ya. Ne diyeceksin yani?
ve mesela şimdi bu teslimiyet nasıl bir teslimiyet? Biraz ondan bahsedeyim. Mürşidi Kamil'in tarikat-ı aliyede verdiği emirler nefsinizin hoşuna gitmeyebilir. Aklınız da bunları beğenmemiş olabilir ya. Aklına yatmıyor ya böyle e, bu hani dedi ya fi maruf. Marufta onlara altına girin. Yalnızca Nebiye itaat maruftadır. Baktınız ki Nebi marufun dışında bir şeyler söylüyor. O zaman diyeceksiniz ya Resulallah Nebi Allah. Biz bu konuda e, marufun dışında bir şey söylüyorsunuz. Ama bak burada öyle bir şey de yok. Aklın beğenmemiş olabilir. Yani marufun dışında gelmiş olabilir sana. İzzet ve şeref itibarıyla eşinizin, dostunuzun yanında sıkılırsınız. Ama ayrılırsanız kopmuş bir kol gibi olursunuz. Külden, külden yani kül bütünden ayrılan cüz kemalat sahibi olamaz. Onun için nice mürşidi kamillerin müritleri şu veya bu sebeple tekkelerinden ayrılırlarsa sonları iyi olmamıştır.
Tehdit bir de.
Tabii. Mürşidi kamil efendidir. Lokman misali. Ona uymayan sofi köle olmuş olur. Bakın ona uymayan, şimdi uyduğu zaman köle olmuyor. Uymayan köle olmuş olur. Ona uymayan kendini efendi yerine koysa da aslında köle gibidir. Allah'ın evliyalarına efendi olma özelliğini Allahu Teala ikram etmiştir. Şimdi az evvel okuduğumuz ayetlerde ne diyor? Hiçbir beşer ben sizin efendiniz olayım diyemez.
Bir başkasını da efendi edinin de diyemez.
Onlar size küfrü emrederler mi diyor? Bakın bu küfürdür diyor Allahu Teala.
Ama burada küfrü bizzat Allah emretmiş gibi gösteriyor.
Sanki Allahu Teala burada o küfrü emretmiş gibi e, veriliyor.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ve e, mesela e, şu da var. Delil getirildiği bir şey delil getiriyor. Şimdi burada neden itiraz olmaz? Efendiye, efendi olan şeyhe itiraz iki türlü olur. Musa ile Hızır'ın kıssasında olduğu gibi sadece dille, lisanen itiraz etmek.
Şimdi burada Musa Aleyhisselam mürid olmuş oluyor. <laughs> Orada Hızır e, ismini verdikleri şahıs da haşa mürşit gibi olmuş oluyor. Hani ulul azım dediğimiz peygamberlerden bir tanesi, Allah'ın Resulü olan, Allah'ın Nebisi olan bir kimse yi kendi müritlerine benzetiyorlar. Kendilerinde ne yapıyorlar? Ondan da üstün bir e, varlığa benzetiyorlar.
Yani Musa gibi peygamber bile olsan bak görüyorsun durum böyle.
Evet, zaten e, bu insanlar, bu, bu gelmişken bu konuya da değinelim. Bu Hızır olayını çok şey yapıyorlar. Yani sonuna kadar istismar ediyorlar. Canım e, yani böyle bir şey olur mu? Siz keramet gösteriyorsunuz. Yani bunlar Kur'an'a ters. Allah Resulüne bile mucize vermemiştir. Ayetleri gösteriyorsunuz. Sen Hızır kıssasını okumadın mı? Hemen. Size onu söylüyorlar. Şimdi e, biz geçen hafta da söylemiştik. E, bu, bu gibi kimselerin e, bir özelliği vardı. Onlar ne yaparlar? Onlar dilleriyle kitabı eğip bükerler. Neden bunu yaparlar? O söyledikleri şeyi kitaptan zannedesiniz diye. Ama o kitaptan değildir. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ. Yani o kitaptan değildir. Ali İmran Suresinin yetmiş sekizinci ayetinde. Şimdi burada yapılan şey de o. Aslında bu kitapların tamamına bakıldığı zaman ve içerisinde bu tarz şeylere delil getirilen ayetlere bakıldığı zaman aslında ayetlerin gerçekten hiç alakası olmadığını görüyorsunuz. Ciddi bir şekilde ayetler çarpıtılıyor, ciddi bir şekilde ayetler istismar ediliyor Allah'tan korkmadan.